İnsan mutluluğu hep uzaklarda arıyor. Oysa mutluluk uzaklarda değil, çok yakınımızda, tam içimizde, gönlümüzde. Mutluluğu nerede arayacağımızı öğrendiğimize göre şimdi gelelim mutluluğun 3 formülüne. 1. Kalbini hafiflet. Yüce Rabbimiz eşsiz kelamında kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur buyuruluyor. Stresin, kaygının, başımıza gelen tüm sıkıntılara karşı güçlü durmanın ilacı zikirdir. O sebeple dilimizi zikre alıştıralım ve Rabbimizi her daim, her yerde analım inşallah. 2. Şükretmeyi artır. Sevgili Peygamber Efendimiz bu hususta şükür nimeti çoğaltır buyurmuştur. Efendimizin tavsiyesine uymalı, şükrü gönlümüzden ve dilimizden asla düşürmemeliyiz. Unutma, şükür kapısı açılanın gönlüne hüzün yerleşemez. 3. İyilik yap. İyilik hem dünyamızı hem de ahiretimizi güzelleştirir. İyilik kimi zaman bir tebessüm, kimi zaman bir dua, kimi zaman da bir sadakada gizlidir. Bir Allah dostu der ki mutluluk başkasının gönlüne dokunan elin avucunda birikir. Kıymetli insanlar, mutluluğu uzaklarda aramayalım. Bu üç şeyi mutlaka yapalım, yapalım ki gerçek mutluluğu yakalayalım inşallah.